Ben Mehmet TOKDEMİR, Şanlıurfa, Siverek, Aşağı Alınca Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. Dynamics e, cihazımız iki yıldır kullanıyorum. Çok memnunum. E, hem tarla kaldırıyorum, hem çapamı yapıyorum, hem ekimimi yapıyorum. E, son derece e, verimli. Aynı zamanda e, şeyde e, tohumda olsun, e, tarla kaldırımda olsun, e, mazot, gübre bunlarda e, düzenli olduğu için ben bunlardan e, şey alıyorum. Yani e, tam dört dörtlük e, ekim, dört dörtlük e, e, her konuda yani cihazın bize vermiş olduğu büyük avantajları var. E, herkese tavsiye ediyorum. Kendim çok memnunum. İki yıl e, zarfında yaklaşık olarak yüzde yirmi e, şey kazancım oluyor. Fazladan tohumum gitmiyor, fazladan gübrem gitmiyor, mazotum gitmiyor. Çok memnunum. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Herkesin bu cihazını kullanmasını tavsiye ediyorum. Servis olsun, bayisi olsun, her şeyle on numara dört dörtlük işin üzerine düşen, anında bir cihazda bir hafif bir şey olduğu zaman sinyalde bir sıkıntı, alo diyorum, hemen beş dakika içerisinde cihazımın gereken e, kontrolleri beş dakikada, gerekirse telefonla olsun, gerekirse e, hemen ekibi göndererek arızamı gideriyorlar. Zaten bu, bu cihazların arızası kesinlikle yok. Çoğu firmaları tanıyorum. Onlar tarlada yanında çiftçiler arkadaşlarımız var. Onların cihazları işte uydu çekmiyor, işte bilmem e, sıkıntı yaşıyor. Ben hiç tarlada kalmıyorum. Sürekli de cihazım çalışıyor. E, bayime çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi böyle da, e, nemis, e, şeysinden bizi e, kavuşturduğu için Allah onlardan bin defa razı olsun. Saygılarımı sunuyorum onlara.